Lepistes yavrularımız bir anda seksen tane lepistes yavrusu akvaryumda öldüğünü gördük. Neden olduğunu da bilemedik. Yani her günkü e, yemlerinden verdik. Bir tek suyunu bir haftadan fazladır değiştirmemiştim. Ama devamlı filtresi çalışıyordu. Bir haftadan fazla süredir temizlediğim, temizlemediğim haftalar oldu. Böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ama şimdi neden böyle topluca bir balık ölümü, lepistes balık ölümü oldu bilmiyorum. Yeni yavrular da öldü. Eskiler de bir haftalıklar da öldü. Bunun sebebini bir türlü anlayamadım. Çok üzgünüm. Güzelce bir akvaryumu bolca yapacaktık.